Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Adana Günlüklerin ikinci bölümündeyiz. Böyle burada <laughs> bavulum falan açık odamdayım şimdi. Şimdi biraz önce diğer videoyu kapattım ve hemen bunu açtım. Bu sefer girişi <laughs> düzgün bir şekilde yapabildim şükür. Şimdi duştan çıktım. 20'likte şimdi ikinci gündeyiz hala ama iyiyim. Şimdi keratin bakıma gidiyorum ve bundan sonraki, yani bu videodan sonraki her şeyi bu şekilde düzenli çekebilmeyi umuyorum. Bana şans dileyin. Evet, şimdi düzleştirdiler. Daha doğrusu sadece fön çekildi. Biraz sonra da bakımı yapacak. Böyle bu arada saçımın kesimi de. Şimdi böyle yaptık. Yarın bir daha geleceğiz.
Ne yaptın? Ay şimdi aldın Tuğçe.
Öyle mi yaptım?
Görkem, en kısa zamanda bu kadar kıvamlı çorbayı nasıl yaptın anlamadım.
Pardon.
Demek ki kırmızı takım 4. 4.
Tamam mı? <laughs> MasterChef'i geriye aldık. <laughs> Ben yanlışlıkla ileri alınca <laughs> annem sinirlendi. <laughs> Ay. Dur şimdi ezan okunuyor. Başlayacağım. O da senin. Ya! Anneciğim bana böyle şimdi yumurtalı ekmek yapıyor. Ve kahvaltı hazırlıyoruz. Şu çok hoşuma gitti bu arada. Bahçıvan'ın gurme beyaz peyniriymiş. Böyle süzme peynir gibi. Ama böyle değil gibi de. Bulacağım. İlk defa evde çekiyorum GoPro'yla. Umarım güzel çıkar. Şimdi bugün artık 3. günü 20'lik dişin ve dün gece bayağı ağrım oldu. Böyle niyeyse şeyleri falan hissetmeye başladım. İğnenin etkisi geçti. Ama ağrı kesiciyle falan biraz daha iyiyim. Bugün galiba bir tane daha fazladan ağrı kesici almam gerekebilir. Böyle sanki dikiş ve ipleri böyle hissediyorum gibi. Biraz böyle oranın hissizliği azaldı. Neyse işte bugün de şey günü, böyle yumuşak, böyle iki parmağın arasında ezilebilecek şeylere geçme günü. İşte makarna, mantı ya da işte yumurtalı ekmek ne zamandır canım istiyordu. O köşelerine yemeyip öyle içini yediğim bir kahvaltı yapacağım. Zaten annemin de canına minnet. O köşeleri sever. Ben iç dış fark etmez benim için ekmekte. O yüzden şimdi yumurta ekmek kızartıyoruz. Yanında peynir, zeytin. Zeytin zorlamaz umarım ama peynir de yumuşak. Yani böyle daha kendimi çok yormadan yavaş yavaş çiğneyerek bir gün geçireceğim. Umarım ağrım olmaz.
Evet, şimdi anneme ilk kez soğuk kahve yapacağım. Umarım beğenir. Öncelikle buraya kurdum setup'ımı. Şu telefonu alalım. Bunu tamamen ekipmansız yapacağım. Ve French press'te yapacağım. İlk önce bunu da kahve demliyorum. İkimize de yapacağım aynısından. O yüzden şöyle yarıya kadar bir yemek kaşığı koydum. Çok yoğun kahve olsun istemiyorum ve böyle yarıya kadar yeterli olacaktır. Bunu 4 dakika demliyorum. Şurada kalsın. Bu 4 dakika demlenecek burada.
O kadar çok değil mi buz?
Bundan birazcık bunu alacağım. Şunu da alalım. Bu kadar yeterli buzda. Bu kadar oldu. Bunu da indirelim artık. Çok az kahve koyacağım. Hem de soğusun diye. Sonra aynı French press'te yıkadım. Yani öyle sudan geçirdim. Sütten koyacağım. Atabilir miyiz?
Tabii ki.
Şöyle bol sütlü olsun istiyorum. Böyle de köpürteceğim.
Köpürtücünüzle yapabilirdin istersen.
Ama bunda daha güzel köpürüyor bak. Nereye kadar köpürdü.
Oh, wow. Harika olmuş gerçekten.
O köpürtücüyle yaparsın hemen şey olur. O daha çok karıştırmak için aslında. Köpürtmek için değil.
Okey.
Bu müthiş bir köpürtme yöntemidir. Zaten artık şey gibi oldu. Direksiyon gibi oldu. Çok sertleşti. Bak nasıl köpürdüğüne.
Evet. Harika.
Şimdi şöyle de zaten o kadar güzel köpürdü ki aşağıya inmiyor bile. Kaymak gibi oldu tadı. Bence yani daha tatmadık ama. Karıştır istersen birazcık.
Fena değil. İlk kez deneyimliyorum ama güzel.
Ferah ferah değil mi böyle? Böyle kahve de içiyorsun ama.
Evet, güzel. Beğendim. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Böyle Türkiye'den neler getirdim videosu çekeceğim ama şimdi salçaları paketleyeceğiz. <laughs> Ya şunların tatlılığı peki. Böyle hepsini kilitli poşetlere koyacağız ve ayakkabı kutusunda valize öyle koyacağız. Bakalım inşallah başlarına bir şey gelmez. Gelmez mi?
Gelmez.
Gelmez. Vermem.
Vermem.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi hazırlandım. Saçımı da yaptım. Kuzenimgile gideceğiz. Revani yaptık. Ona bir kaymak alacağım. Ben de çok sevdiğim bir peynir var burada. Ondan da alacağım. Onun için geldim. Çok heyecanlıyım göreceğim için. Adana'da vlog çekmek benim için hala bir geliştirme noktası. Ama ulaşacağız hep birlikte bu vlog çekme sürecine. Şimdi aldım kaymakları. Daha önce de tam burada bu şekilde bir tane videom vardı. Aşırı sevdiğim bir peynirden bahsediyordum yine bir Adana vlogunda. Ondan aldım. Kaymak da aldım. Gideceğiz şimdi. Böyle saçım falan da çok hoşuma gitti bu kesim. Böyle güzel oldu.
Böyle yani. Bugün çok bir şey yapmadık zaten. Revani yaptık bir tek. Yani hep böyle çalışarak geçti gün. Ama böyle hafta sonuna giriş gibi hissediyorum bugün de. Saçını beğenmiş demek istiyorum bunun için. Kolay oldu ama ya bayağı kolay ama tatlı bir model. Ah, bak burada kim var? Bakışa bak. <laughs>
Buranın da şu kör ışığı beni öldürüyor.
Bak anne neler hazırlamış İnci bak bize. O kısırlar yapmış. Bu böreği kutuya koymuş sırf kendisi yaptığı belli olmasın diye. <laughs> Ve günün yıldızı.
Ona azıcık yağ koyabiliriz. Çekmiştir o yağını. Ne kadar yağ koyarsan çekiyor.
Olur. Bu kahveden memnun musun? Şu üstündekinden.
Memnunum. Evet. Güzel bir kahve.